Merhaba sevgili gönül dostları. Ben hayata kalp gözümle bakıyorum. Gönül kapımın dürbününden. Buyurun buyurun gelin oturun diyorum gönül tahtıma. Sizler gibi değerli ve güzel olan bütün insanlara şahsım Hasan Şanlıses olarak. Görmüş olduğunuz gibi bu konsepti değerli siz gönül dostlarına sunuyoruz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Görmüş olduğunuz gibi burada masmavi denizlerde okyanusu görüyoruz. Yakın plan alabilir misin sayın kameraman? Bu görmüş olduğunuz manzaramızı aynı şekilde biz Avcılar sahilimizi elimizden geldiği kadar şenlendirmeye, güzelleştirmeye, türkü barlarımızın yanı sıra aynı zamanda da sahil yollarını da güzel bir şekilde insanlara sunmaya çalışıyoruz. Ki neden? Yaya yollarının daha güvenli, daha güzel bir şekilde olduğunu insanlara belirtmeye çalışıyoruz. Şanlı Ses Fast Food olarak görmüş olduğunuz gibi Al Pacino Scarface filminde de bulaşık gördü burada. Aynı zamanda da konseptlerimizde böyle güzel ürünlerimizi de size takdim edeyim. Elimizden geldiği kadar markalarımızı güzel bir şekilde sunuyoruz. Yine Al Pacino Scarface filmine gelelim buraya. Tahta kaşıklar görmüş olduğunuz gibi filmde dışarıdaydı. Yaklaştırıyorum biraz lütfen kaşıkları. Kaşıkları alabilir mi? Evet. Az, buraya buraya, az geri git, az geri git sen kameraman. Bak şu bölgeye odaklan. Görmüş olduğunuz gibi bizim tahta kaşıklarımızda bal çiftliği ürünlerinin içerisindedir. Gel içeriye abi. Gönüllü çekelim yani bak sayın yönetmenim. Heh. Burada da şeker.